Evet, dördüncü dersteyiz. Artık önermenin özelliklerine başlıyoruz. Bileşik önerme ne demek ondan bahsedeceğiz. Sonra bağlaçlar üzerine konuşacağız. Burada ve bağlacı üzerine konuşuyoruz. Ve bağlacı ters V olarak yazılıyor. Burada önemlidir. Doğru tablonu bilmeniz gerekiyor. Yoksa biraz zorlanırız. Hazırsanız ve bağlacına başlayalım. Evet, üçüncü adım dördüncü derste bileşik önerme konusunu göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aslında burada yavaş yavaş geçiyoruz. Yani burada bağlaçlarımız var bizim önerme konusunda. Şöyle iki veya daha fazla önermenin V, V, V ya da V konuşamıyorum. <laughs> V veya ya da şimdi her bölümde bir tane önerme göreceğiz. Bak şimdi. Bir bağlaç göreceğiz yani. Şöyle. Yazamıyorum ki. V var, veya var, ya da var, ise var, ancak ve ancak var. 5 dersimiz kaldı zaten buna. Hepsinde bir ders göreceğiz. Her derste bir tane bağlacı anlatacağız. Şimdi o bağlacın doğru tablosu var çünkü. Bunu bilmeniz lazım. Ve bağlacı var. Bunun mantığı şu. P ile Q önermelerinin V bağlacı bağlanmasından oluşan bileşik önerme diyoruz. PQ bileşik önermesi denir ve bu önerme bizim V bağlacımız ters V ile gösteriliyor. Düz V ile gösterilen veya bağlacı burada. Anlaşıldı mı? Ters V ile gösterilen V bağlacı. Sonra diyoruz ki P ve Q bileşik önermesinin doğruluk değeri P ile Q önermenin her ikisi de doğruyken 1. Bak bu önemli. En önemli yer burası. Yani V bağlacında ikisi birden birken 1, diğer durumlarda hep 0 çıkıyor sonuç. Tekrarlıyorum. V bağlacında ikisi birden birken 1, diğer durumların tamamında 0 çıkıyor. Bir de şuradan atayım mı? V bağlacında ikisi birden birken 1, diğer durumlarda tamamen 0 çıkıyor. Unutmayın bak. Bir durumda 1 çıkıyor. Buralar önemli işte. Buraları bilmeniz lazım. Yoksa hata yapılabilir. Şu uyarıya çok gerek yok aslında bana sorarsanız. Yani çok önemli bir şey değil. Bakalım. Örnekte vermişiz. 1 ve 1 ve 0 vermişiz. Bak 1 yazamadık. Yazacağız. 1 ve 1 ve 0 vermişiz. Öyle bir 3 V yazılır mı? <laughs> Üçgen yaptım size. Alışmıştım işleme. Değil mi? Ne ha ne? Şuraya şey yapalım. Ha. 1 ve 1 ve 0. 1 ve ikisi de 1 iken sonuç 1 çıkıyordu. Ve 0 var. Yani bir tane 0 ise sonuç ne çıkıyordu her zaman için? 0 çıkıyordu. Bilginiz olsun. Bunu da böyle bulmuş olalım. Tek kuvvet özelliği var. Şöyle her P önermesi için P ve V P'ye eşit. Zaten P'nin değeri 1 ise 1 çıkar, 0 ise 0 çıkar. O yüzden P'ye eşit olur. Değişim özelliğimiz var. P ve Q'nun doğruluk değeri Q ve P'nin doğruluk değerine denk geliyor. Yani değiştirebilirsiniz isterseniz. Birleşme özelliğimiz de var. P, Q, R'de P, Q, R olarak parantezi sağ tarafa kaydırabiliyorsunuz. Bu sorularda konuşmak çok daha güzel olur. Bir durumda 1 çıkıyor. Unutma. Tekrarlıyorum bak. V bağlacında bir durumda 1 çıkıyor. V bağlacında bir durum var.
1'e 1 önermesinin doğruluk değeri hangisinin doğruluk değeri denktir? Şimdi bunun doğruluk değeri kaç? 1. İşte 1 çünkü. Ben şıklarda doğruluk değeri 1 olan bir önerme arıyorum. Doğru mu? Şimdi A şıkkına bakıyorum. 1'in değeri kaç? 0 ve 1 ve 1. Doğru mu? 0 ile 1 0 ve 1. Bunun sonucu 0 çıktı. Bu değil. Cevap Adana değil yani. Bursa'da değil. Bak 0 ve 1 oluyor. Bu yine 0 çıkıyor. Bakalım 1 0 oluyor. Denizli değil. Bu yine 0 çıkıyor. Bakın cevap Ceyhan. Niye? 0'ın değeri 1. 1 ve 1. İşte 1 olunca sonuç 1 çıkıyordu. Zaten V bağlacında bir durumda 1 çıkıyordu. Diğer durumda hiçbirinde 1 çıkmıyordu. Unutmayın. Tamam. Devam. P ve P, P1 önermesi en sade biçim demiş. Şimdi P ile P neye eşit? P'ye. P ve 1'e eşit. Şimdi P ve 1'in de doğruluk değeri. Şimdi V bağlacında ikisi birden 1 iken 1 çıkıyor. Bir tanesi en az bir sıfırsa sonuç 0 çıkıyor ya. Eğer en az bir tane sıfırsa. O zaman burada bu 1'in bu P'ye bir katkısı olmaz. Çünkü niye? Bu önermede P 1'e denkken 1 ve 1'den sonuç 1 çıkar. Bu P demektir. Bu önermede P 0'a denkse eğer 0 ve 1 iken 1'de 1 çıkar, 0 çıkar. Bu da yine P'nin ta kendisidir. Yani bu 1'in bize katkısı yok. O zaman bunun en sade biçimde diye sorunun cevap ne olmuş olur? P gelmiş olur. Cevabımız Denizli çıkar. Bize en sade hali. Bak bu şurada yazıyordu galiba ya. Yazmış mıydım onu ben? Yani şurada var. P ve P, P ve 1 P'ye eşit. Değil mi? Bu yer olarak vermişiz onu zaten. Devam ediyoruz. Verilen önermelerden hangilerinin doğruluk değeri sıfırdır? Sıfır olanları arıyorum şimdi ben. Şimdi P ve P'nin değili var. Şimdi P ve P'nin değilinin doğruluk değeri sıfır olmaz mı? Mesela P 1 ise diğeri 0 olacağı için veya P 0 diğeri 1 olacağı için burası 0 olur. 0 ve 1 yaparsanız cevap ne gelir? Doğruluk değeri 0 gelmiş olur. Birincisi doğru. Yani 0 olanı arıyorum çünkü ben. Değil mi? 2'ye bakayım. P ve Q'nun değili ve Q demiş. Şimdi şöyle yapalım. P ve Q'nun değil diyor. Biz şimdi Q'nun doğruluk değerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Doğru mu? O zaman şöyle yapalım. P ve bir yazayım. Q'nun değili, evet, ve Q diyor. Bunu bir yorumlayalım beraber. Gelin sizinle. Mesela atıyorum P'nin doğruluk değeri 1 olsun. Q'nunki de 0 olsun. Veya Q'nunki de 1 olsun. P 1 ise 1 ve 0 olur. Doğru mu? Q'nun değili çünkü. Ve 0 var. 1 ve 0 0 demektir. 0 ve 0 0'a denktir. Doğru mudur? Problem yok. Veya P1 olsun. Q'nun doğruluk değeri 0 olsun. İşte bunları denemek lazım. P değil, P ve P'nin değil olsa çok daha basit. Ama Q'nun değil dediği için onu yorumlamakta fayda var. Hatta bunu şöyle yapalım. Böyle yorumlarsa biraz uzayacak gibi. Dur. Tamam dur bir saniye. Bu dursun, burasına karışmayın. Gerçi sileyim, kafanız karışmasın ya. Böyle yapalım.
Bunu birleşme özelliğinden yapalım. Niye buradan gidiyoruz? Daha çok uğraştıracak. Ben biraz da geniş anlatayım havasına giriyorum bazen. Biz bunu birleşme özelliğini kullanalım. Yani şöyle yapalım. P ve evet Q'nun değili ve Q yapalım. Q'nun değili ve Q neye denkti? P ve Q'nun değili ve Q neye denk? Sıfıra denk. V'de bir tane sıfır var, sonuçta sıfıra denk değil mi kardeşim? O zaman bunun cevabı ne olmuş olur? Sıfır olmuş olur. Cevap bir de doğru yani bizim için. Üçüncü seçeneğe bakıyorum. P ve 0 demiş. Zaten P ve 0 olursa sıfıra denk. Ve 1 ve 1 de 1'e denk. 0 ve 1 de 0'a denk. O zaman cevap ne geldi yani? E şıkkı gelmiş oldu. Üçüncü sorunun cevabı Edirne. 3 önermenin doğruluk değeri ne olduğu zaman 0 olmuş oldu. Şunu birleşme özelliğini kullandık. İkinci önce dikkat edin. En kolay oradan çıkıyormuş. Ben tek tek deneyeyim diye uğraşmadım. Devam. Demiş ki en sade biçimini sormuş yine. Biz de şu biri bu tarafa birleştirelim. Yani P ve evet 1'e 0. Burası da P yapar ve 0 yapar buranın sonucu. V'de de bir tane 0 olmalı yeter. Bunun sonucu ne yaparız o zaman? 0 yapmış oluruz. Cevabımız ne gelir yani? A gelmiş olur. Şimdi bunlar sorularda birleşecekler. Toparlayalım. V doğruluk V bağlacında bir durumda sadece 1 çıkıyor. İkisinin birden 1 olması lazım. Diğer durumların hepsinde doğruluk değerleri 0 çıkıyor. Unutmayın. Bak mesela birleşme özelliğini kullandık mesela. Burada da kullandık, şurada da kullandık. İkinci özellikte kullanmış olduk. Ona da dikkat edelim, olur mu? Değişme kullanmadık, birleşme kullanmış olduk. Evet, dördüncü dersi bitirip devam ediyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Şimdi veya bağlacındayız. Yanlış hatırlamıyorsam veya bağlacı mıydı? Bakacağım. Aynen veya bağlacındayız. Evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.